Tankerlerle yukarıdaki köylere işte çıktığı yere intikal ettik. Orada biz oradayken bu tarafa atladı. Bu tarafa geçti yangın. Sonra muhtarımız telefonla işte mesaj attı, çabuk bu tarafa gelin, köyümüze iniyor diye. Biz de hemen toplandık. Geldik bu tarafa ama tabii işte yani gördüğünüz gibi yani benim buranın da kurtulmanın sebebi işte şu yoldan geçememe işi bu tarafa. Tabii yaş oluşu, biraz daha yerlerin kuru ot olmayışı, temiz oluşu. Yani ne diyeyim, verilmiş sadakamız varmış diyelim yani. Bir daha Allah bize yaşatmasın. Yani çok çok kötüydü yani manzara. Yani evlerimizi kurtardığımızda dua ediyoruz artık. Yani bu kadarından şükrediyoruz yani buna. Bırakıp gitmedik biz. Müdahale ettik yani, savunduk yani, öyle söyleyeyim sana. Savunduk yani biz. Adeta böyle koruduk yani köyümüzü yani. Genelde zaten yerlerimizi temiz tutarız. Bir de şu yolun böyle hani olması etrafında yoldan yani geçemeyişi korudu. Allah korudu yani burayı. Ne diyelim yani, verilmiş sadakamız varmış diyelim. <laughs> Bıraksınlar kendilerine böyle alan tabii ki bıraksınlar. Bak faydasını işte görüyoruz yani faydasını. Ne olur yani burada birkaç ağaç eksik olsun, ne olacak sanki? Değil mi?
Siz niçin eksik bıraktınız? Rahat bırakmak.
Ben rahat rahat işleyeyim yani tarlamda işte ne bileyim, tabii biz böyle olacağını tahmin etmedik ama.